Savunma makamı hedef alınmaktadır. Avukat Fırat Epözdemir'in İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi olması ve uluslararası düzeyde meslek onurunu savunma çabası içinde bulunması bu sürecin yalnızca bir bireye değil, aynı zamanda İstanbul Barosu'na ve savunma makamına yönelik sistematik bir itibarsızlaştırma girişimi olduğunu açıkça göstermektedir. Meslektaşımız katıldığı uluslararası bir toplantıda ifade ettiği görüşler ve mesleki faaliyetleri gerekçe gösterilerek suçlanmış, adil yargılanma hakkını zedeleyen bir yargılanma pratiğiyle tutuklanmıştır. Tutuklama gerekçesi hukuk dışıdır. Meslektaşımıza yöneltilen silahlı terör örgütüne üye olma suçlaması hukuka aykırı bir şekilde mesleki faaliyetlerinin ve meslek onurunu savunmaya yönelik çalışmalarının kriminalize edilmesi üzerinden şekillendirilmiştir. Savunmanın bağımsızlığını ve tarafsızlığını tehdit eden bu durum aynı zamanda yargının baskı aracı haline getirildiğinin bir başka göstergesidir. Yargı bir baskı aracına dönüştürülmüştür. Son yıllarda hukuk devletinin temel ilkeleri aşındırılmış, yargı siyasi iktidarın baskı aracı haline getirilmiştir. Meslektaşımızın tutuklanması bu sürecin bir parçası olarak savunma makamını susturma çabalarının yeni bir örneği olarak karşımızdadır. Yargının bağımsızlığını yitirdiği, temel hak ve özgürlüklerin ihlal edildiği bir düzende savunma makamına yönelik bu tür saldırılar adalet sistemini çöküşe sürüklemektedir. Ve siyasi müdahalelerin karşısında sessiz kalmamız beklenemez. Avukat Fırat Epözdemir'in tutuklanmasını şiddetle kınıyoruz. Meslektaşımız yalnız değildir. Unutulmamalıdır ki savunmanın susturulduğu bir ülkede adaletin sesi de kısılır. Tüm avukatlar hukuk devletine, adalete ve savunmaya yapılan bu saldırılara karşı direnecek, hak ve özgürlüklerin teminatı olmaya devam edecektir. Adalet yerini bulana kadar susmayacağız.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.